İyi akşamlar herkese. Orta Doğu'da savaş iklimi ağırlaşıyor. Bölgedeki belli başlı bütün aktörler, hatta küresel aktörler, bölgede savaşa göre konum alıyorlar, savaş pozisyonlarını güçlendiriyorlar. Hamas'ın İsrail'e saldırısı, İsrail'in anında Hamas'a karşı saldırısıyla başlayan savaşın kısa sürede bölgesel savaşa dönüşeceğinin işaretlerini ilk andan içeriyordu. Çünkü İsrail yetkilileri anında bu bizim on bir Eylül'ümüzdür, Eylül'ümüzdür demeleri zaten savaşın bölgesel özellik kazanacağının ilk e, işaretleriydi. Çok geçmeden de önce güneyden Husilerden, kuzeyden Lübnan'dan, Hizbullah'tan, doğudan İran ve bölgedeki e, birlikte hareket ettiği e, örgütlerden doğrudan doğruya Hamas yanlısı olarak savaşa müdahil olmaları savaşın bölgesel özelliğini ne yaptı? Peşinen güçlendirdi. Bu durumda kaygılanan özellikle bölgesel devletler, başta da Türkiye olmak üzere dört sömürgeci ülkenin ana kaygısı, korkusu bu ortamda acaba Kürtler yeni imkanlar elde ederler mi? Acaba statü sahibi olan Kürdistan Bölgesel Yönetimi ile Özerk Rojava statülerini daha da ileriye doğru taşırlar mı, güçlendirirler mi? Korkusuyla yeni arayışlara girmiş durumdalar. Başta Türkiye hızla Irak'la sürdürdüğü anlaşma arayışını on beş Ağustos'ta e, bir mutabakat metniyle başını bağladı. Devamında Rusya'nın öncülük ettiği Rojava'yı kıskaca alacak, hatta statüsünü ortadan kaldıracak olan Türkiye-Suriye'nin ortak hareket etme arayışı ve Türk Savunma Bakanı'nın doğrudan doğruya Amerika'ya çağrısı. Bunlar yan yana getirildiği zaman bölgedeki savaş fotoğrafı az çok ortaya çıkıyor. Türkiye'nin Irak'la iki Dışişleri Bakanı'nın imzalamış olduğu, heyetlerin imzalamış olduğu on beş Ağustos iki bin yirmi dört Anlaşması'na dikkat çeken iki önemli nokta var. Biri, Merkezi Bağdat'ta olacak olan Ortak Güvenlik Koordinasyon Merkezi'nin kurulmasına karar verildi. Merkez Bağdat ama iki ülkenin birlikte koordine edeceği bir güvenlik merkezi kuruluyor. İkincisi Beşika'da malum biliniyor. Türkiye'nin yıllardır askeri üssü vardı. Musul'un hemen yakınında, dibinde. Bu Beşika askeri üssün e, Türk ve Irak ortak eğitim ve e, şey merkezine, eğitim ve işbirliği merkezine dönüştürülmesi kararlaştırıldı. Yani bir nevi dendi ki Türkiye, ben Beşika'daki askeri üssü, üste yetkilerimi esas itibariyle Irak'a devrediyorum. Kendisi orada askeri olarak çekilmemekle birlikte ama Irak'la ortaklaşması söz konusu oldu. Hatta görünürde yetkilerini Irak'a devretmesi söz konusu. Burada önemli olan Irak'ın bu anlaşmaya niçin yaklaştığıdır. Niçin evet dediğidir. Evet dediğidir. Bir kere şunu altını çizelim. Türkiye ve Irak'ın yüz yıldan bu yana ortak paydaları Kürdistan karşıtlığı üzerinde net şekilleniyor. Bugün Kürdistan bölgesel yönetiminin statüsünün mümkünse onlar cephesinde kaldırılması, yapamıyorlarsa kuşatılıp yetkilerinin sınırlandırılması sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda Irak merkezi hükümetinin de hedefleri arasında yer almaktadır. Bu amaçla Irak hükümeti Türkiye'nin kendisine dönük olarak anlaşma arayışına sıcak baktı ve nihayet bu anlaşmayı imzaladı. İkincisi, Türkiye açısından sorun şuydu. Kendisi bölgede sürdürmüş olduğu ilhak hareketini, askeri hareketini, faaliyetini Irak hükümetini buna ortak ederek Irak ordusunu doğrudan doğruya Kürdistan bölgesinin derinliklerine, sadece sınırlara değil, bütün alanlarına Irak ordusunun yerleşmesini sağlamak. Türkiye biliyor eninde sonunda orada çıkacak, çıkmazsa bu bir başka savaşın nedeni olur. Bu nedenle sürdürmüş olduğu ilhak hareketinin bir yanıyla tabii ki kalıcı olması gibi bir emeli var ama aynı zamanda yakın vadede Irak'a diyor ki tamam, bu sizin toprağınızdır. Gelin siz Kürdistan'ın bütün alanlarında askeri olarak yerleşin diyorlar. Böyle bir amaç güdülüyor. Bağdat açısında başka bir şey daha var. Türkiye'nin güncellediği, dışlanmış olduğu I M E C projesi nedeniyle Basra Yeniköy hattında kalkınma yolu projesi sadece Türkiye'nin değil, Irak'ın da hesabına gelmektedir. Çünkü Irak bu proje ile aynı zamanda hem Arabi kimliğine daha güçlü dönmüş olacak, hem de tabii ki bu projenin e, üzerinden kendisinin Avrupa'ya bağlanarak ekonomik olarak hem enerji kaynaklarının pazarlanması hem de tabii ki doğrudan doğruya Türkiye üzerinden Avrupa'ya ile ekonomik işbirliğine girmesi gibi hedefleri var. Bunun yanı sıra bu projeyle hedeflenmiş olan aynı zamanda iki devletin sadece Kürdistan bölgesiyle sınırlı değil, özellikle Rojava'da da muhtemel gelişmelere dönük olarak bu anlaşmayı emsal göstermeleri gerektiğinde orada Suriye-Türkiye yakınlaşmasında söz konusu anlaşmanın da benzer bir e, özellik taşıması ya da örnek alınması söz konusu. Şimdi bu anlaşma başarıyla işler mi, işlemez mi? İran'ın misyonu burada ne olur? Çünkü burada İran'ın rızası söz konusu değildir. Bölgenin diğer dinamikleri, küresel aktörler ne gibi etkide bulunabilirler? Bu belli değil ama yakın vadede görünen şudur. Türkiye-Irak anlaşması derinleşti, derinleşeceğinin işaretlerini veriyor. Burada esas mesele Kürt Ulusal Demokratik Hareketi'nin ne yapacağıdır. Ona dönük birazdan döneceğim. Şimdi bir şey daha dikkati çekti, çekiyor. Tam da bu süreçte Türk Milli Savunma Bakanı'nın açıklaması geldi. Diyor ki biz açıkça A B D'ye seslendik. Siz gerçekten IŞİD'e karşı savaşmak istiyorsanız, bizden ne kadar askeri kuvvet istiyorsanız biz bunu vermeye hazırız. Ama ses çıkmadı diyor. Bunun anlamı şudur. Türkiye sabah akşam tekrarlıyor ya, milli ve yerli duruşumuz var. Bir kere ortada bir milli duruşun olmadı. Kendi askerini, askeri gücünü açıkça Amerika eğer IŞİD'e karşı savaşmak istiyorsan ben vereyim sana kendi ordumu, buyurun kullan diyor. Bu açıdan Türkiye açısında Kürdistan meselesinden algıladığı tehdit, korku, korku bir nevi akıl tutulmasına yol açıyor. Yani Kürtler Amerika ile işbirliği yapmasın da ya da başka bölgesel aktörlerle, küresel aktörlerle işbirliği yapmasın da kiminle yaparlarsa yapsın korkusu Türk hükümetinin siyasetini belirleyen ana aktör, ana unsur durumuna gelmektedir. Bu çok risklidir. Türk hükümeti, Türk hükümeti, Türk halkı açısından da çok sıkıntılı bir duruştur. E malum Rusya bir süredir sürdürüyor ve bu çalışmayı son gel, son dönemde hızlandırdı. Yani ne yapıp ne edip Türkiye ile Suriye'yi özellikle Rojava karşıtlığı üzerinde ortaklaştırmak istiyor. Başarılı olur mu, olmaz mı bilmiyoruz. Ama son dönemde bu Deir ez-Zor'da yaşananlar e, Suriye rejiminin doğrudan doğruya kendi etkindeki aşiretlerle savaşa dahil olması, saldırıya geçmesi bu politikanın da ilk meyveleri olarak ya da ilk sonuçları olarak okunabilir. Gelişmeleri bu bakımda izlemek lazım. Ne gibi sonuçlar yol açar diye. Şimdi bu ortamda bizi ilgilendiren esas itibariyle Kürt siyasetinin, Kürt siyasal aktörlerinin, iki yönetimin ve tabii ki partilerin ne yaptığı ya da ne yapacağıdır. Malumunuzdur, bir süre önce Kerkük valiliğinin uzun süredir seçilememesi gibi bir durum vardı. Nihayet Kerkük valisi seçildi. Seçildi de nasıl oldu? Dün Kerkük'ü dün Kerkük'ü İran'ın öncülüğünde Kerkük, Diyala ve diğer kentleri, Kürt kentlerini, Kürdistan kentlerini bölgesel yönetimin elinde alan sömürgeci ittifakın iki tarafı, başta Türkiye ve İran, Kürt partileri bugün Kerkük'ü ellerinden alan bu sömürgeci devletlerden her birisiyle ittifak yapıyorlar. Y N K'nin ittifakı İran yanlısı olan Şii Arap ittifakıyla, Şii Arap gücüyle ittifakıyla ortaklaştı. Türkiye ise, şey K D P ise Türkiye yanlısı olan Sünni Türkmen hareketiyle ortaklaştı. Göre, görebiliyor musunuz tabloyu? Yani Y N K İran'la, P D K Türkiye yanlısı Türkmen cephesiyle ortaklaşıyor. Burada sorulacak olan soru şudur. Y N K ve P D K gerçekten halen Kerkük Kürdistan'ın kalbidir diyorlar mı? Diyebilecekler mi? Ya dün Kerkük'ü elinizden alan İran öncülüğündeki sömürgeci ittifaktı. İran, Türkiye, Irak ve Suriye'ydi. Şimdi siz güya Kerkük valiliğini, valisini seçmek için biriniz İran'la ittifak kuruyorsunuz, İran yanlısı güçlerle, öbürü de Türkiye yanlısı güçlerle ittifak kuruyorsunuz. Niye kendi aranızda ittifak kurmuyorsunuz? Niye Kürt ittifakı gündeme gelmiyor? Neden diyelim ki Y N K ile K D P burada ortaklaşmadı? Bu soruların yanıtı hayati önemdedir. Sadece iki Kürdistan parçasının geleceği açısından değil, aynı zamanda dört parçadaki Kürdistan Ulusal Kurtuluş Mücadelesi'nin, Kürt halkının kazanımlarının geleceği açısında hayati önem taşımaktadırlar. Burada bir örnekle her iki partimize bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Daha doğrusu sadece her iki partimize değil, bütün Kürdistan'ın partilere çağrıda bulunmak istiyoruz. Bir süre önce Kürdistan Bölgesel Yönetiminin kuzeyinde yaşanan Türkiye'nin ilhak faaliyeti nedeniyle nedeniyle özellikle K D P'nin sessizliği, açıkça bu ilhak faaliyetine karşı net bir tutum almaması, devamında Y N K'nin iç siyasi hesaplar nedeniyle uzun süre sessiz kalması, kalması bütün Kürt halkını, sadece Güneyli, Güneyli değil, dört parçada Kürt halkını derinden düşündürüyor. Bu bakımdan Özerk Rojava'daki partiler bir süre önce P Y D'nin öncülüğünde yirmi dokuz partinin Kürdistan Bölgesel Yönetiminin kuzeyinde süren savaşa ilişkin aldığı tutum ve çağrısı son derece anlamlıdır. Dileriz herkes için örnek olur. Özetle dediler ki biz Türkiye'nin bölgedeki ilhakına karşıyız. Bütün Güney Kürdistanlı parti ve siyasi kurumları, başta da hükümeti bu ilhak faaliyetine ki bölgede çok ciddi sonuçlara yol açmaktadır. Artık doğrudan doğruya köylerin arazilerinin ateşe verilmesi gibi ağır sonuçlara yol açmaktadır. Bu savaşa karşı tutum almaya çağırıyoruz dediler. Bunu söylerken de herhangi bir parti, herhangi bir örgütü doğrudan doğruya hedef almadan, kriminal bir dil kullanmadan bu çağrıyı yapmaları anlamlıdır. Hepimiz için, bütün Kürt partileri için örnek olmasını diliyorum. Ayrıca yine Rojava'da yakın vadede gerçekleşen P Y D ile, daha doğrusu Tevdem'le N K S arasındaki yakınlaşma, N K S yöneticileriyle görüşmenin yeniden gündeme gelecek olması, bölgede süren, sürdürülen sömürgecili ittifakın, sömürgeci devletlerinin planlı olarak geliştirmek istedikleri Kürt karşıtı e, ittifaka, bu devletlerin savaş siyasetine karşı E N K S ile Tevdem'in Rojava'da ortaklaşması son derece anlamlıdır. Birbirlerine dönük olarak izledikleri çağrılar ve kullanılan yumuşak dil dileriz başarıyla sonuçlanır. Tevdem ile E N K S dün, yani birkaç yıl önce belli bir yere getirdikleri ama son anda yine sömürgeci devletlerin başta İran ve Türkiye'nin müdahalesiyle söz konusu ortaklaşmanın yarı yolda kalmasını bu kez tamamlarlar. Son olarak dört parça Kürdistan'da bugün halkımızın gözü, kulağı yüz yetmiş yıllık süren ve ağır bedellere neden olan, yol açan yüz binlerce, belki bir milyon civarında insanımızın ulusal özgürlük uğruna şehit olmasıyla bugüne gelinen ulusal kurtuluş mücadelesinin daha önce de söyledik, iki tane meyvesi vardır. Biri Kürdistan Bölgesel Yönetimi, diğeri Özerk Rojava. Dört parçada Kürt halkının, aydınlarının, seydalarının, Rusipilerinin gözü kulağı bu iki kazanımı üzerinde ortaklaşmayı sağlayabilmek, bilmektir diyorlar. Ne yapalım, ne edelim? Dört parçada Kürdistan siyaseti, Avrupa'daki diaspora, Avrupa'da diasporada yaşayan halkımız, aydınlarımız, dünyadaki yaşayan bütün Kürt aydınları, Kürt dost, dostları bu iki parçanın kazanımını merkezine alan bir siyasal arayış ve duruş bekliyorlar, bekliyorlar Kürt siyasetinden. Ama maalesef büyük partiler başta olmak üzere bu iki parça, parça üzerinde halkımızın hassasiyetini, bu iki parçanın korunmasını göz bebekleri gibi önemseyen halkımızın hassasiyetini gözün önüne bulunduran bir duruştan, bir tutumdan uzak davranıyorlar. Halen bu ortamda bile örneğin Irak Türkiye'nin imzalamış olduğu anlaşma, Rusya'nın öncülüğünde Rojava'da sürdürülen Özerk Rojava'yı kuşatma faaliyeti ve daha buna benzer bir dizi Kürt kazanımları karşıtı gelişmeler, içeride Türk hükümetinin işi Kürt halkının govendine, beş bin yıllık kültürüne, govendine, türküsüne varana kadar doğrudan doğruya saldırması gibi gelişmelere rağmen ne parçalar düzeyinde ne parçalar arası ulusal ittifak gerçekleşebilmiş değil. Temennimiz, umudumuz, çabamız ve mücadelemiz. Ne yapıp ne edip bu yakınlaşmasının, bu yakınlaşmanın bugün başta Güney Kürdistan'da olmak üzere dört parçada sağlanması yolunda adım atmamız gerekiyor. Biz kuzeyde bu yönlü bir çaba içerisinde olacağız. Umuyoruz ve amaçlıyoruz ki bu yönde ileri önümüzdeki süreçte yol alalım, almaya çalışacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.